Tekrardan merhaba arkadaşlar. Önceki dersimizde continue işlemiştik. Şimdi break ifadesini işleyelim. Şu sol tarafta break ifadesi görünüyor. Ne anlama geliyor bu break ifadesi? Arkadaşlar, break ifadesi kaçış anlamına geliyor. Yani şuradaki while döngüsünün içinden kaçmaya yarıyor arkadaşlar. Yani sıra, kod işleme sırası break'e geldiği zaman bu döngüyü terk ediyor. Yani bu döngünün içini terk ediyor. Bu işe yarıyor arkadaşlar break ifadesi. Zaten continue ifadesi tekrar while'ın başına döndürmeye yarıyordu. Break ise döngü, döngüden kaçmayı sağlıyor. Bir örnekle bunu daha iyi anlayabiliriz. Yani bir şöyle hem içinde continue ifadesi geçen hem break geçen bir örnek yapalım. Ne yapalım mesela arkadaşlar? Bir şifre giriş uygulaması yapalım. Örneğin bize üç hak versin. üç hak üç tane üç hakkımızda şifreyi bilemesek bizi sistemden atsın. Hemen başlayalım örnek yazılımımızı yazmaya. Ne yapalım önce arkadaşlar? Önce şurada bir şifre belirleyelim define olarak. Ne yazalım? Define. Ne olsun bu arkadaşlar? Pas, password olsun. Password. Ne olsun arkadaşlar şifremiz? İşte yirmi üç kırk beş olsun. Ardından şuraya gelelim arkadaşlar. Main'in içine gelelim. Bir printf ile bizden şifremi girmemizi istesin. Printf. İşte lütfen şifrenizi girin, giriniz yazsın. Lütfen şifrenizi giriniz. Şu parantez içinde de üç hakkınız bulunmaktadır yazsın. üç hakkınız vardır. Şöyle alt satıra geçsin ardından. Ters slash n. Ne anlama geliyor şimdi bu arkadaşlar? üç, üç hak, üç denememde eğer bulamazsam beni sistemden atacak anlamına geliyor. Şöyle şuraya bir while döngüsü yazalım arkadaşlar. Ee, bundan önce bir şeye de bakalım. Ee, break ifadesi nerede kullanıyor? Şöyle şuraya bir break yazalım. Bir hata alalım. Şöyle bir break yazalım buraya. Şöyle şunu bir derleyelim. Bize hata versin. Bakalım verecek mi hata? Verdi, burada bir hata verdi bize. Şurayı büyütelim. Ne verdi? C yirmi kırk üç hatası verdi. Şuna tıklayalım arkadaşlar. Şöyle bizi yine Microsoft'un sitesine yönlendirsin. Burada ne diyor mesela bize? Break diyor. Sadece diyor do, for, while ve switch. Switch ifadeleri. Switch case. Daha burayı işlemedik. Sonraki derslerimizde burayı işleyeceğiz. For'u işledik, while'ı işledik, do for, do while işledik. Az önce neydi arkadaşlar? Ee, bir önceki dersimizde continue ifadesinde switch var mıydı? Yoktu.
Ama bu break ifadesini demek ki switch yapısında da, switch case yapısında da kullanabileceğiz. Oraya geldiğimiz zaman orayı da anlatırım. Şimdi o zaman biz şunu bir sileyim önce. Şuraya o zaman bir while döngüsü açayım ben arkadaşlar. Kullan scanf fonksiyonu yazayım buraya bir scanf. Scanf. Önce şuraya bir değişken tanımlayayım arkadaşlar. Ne değiş e, kullanıcının gireceği şifre değişkeni tanımlayayım şuraya. Integer tipinde olsun. Ne olsun adı arkadaşlar? User password olsun. Başlangıç değeri sıfır olsun. Şimdi arkadaşlar burada scanf, şurada scanf'in için e, while'ın parantezini de açayım. Şurada scanf'i alayım buradan. Ne alalım arkadaşlar? Neydi arkadaşlar? Yüzde D. Yüzde D. Ne olacak arkadaşlar? Bu user password. User password'un içine atacağım E, girdiğim şifreyi klavyeden. Ardından buraya and işareti koyalım arkadaşlar. Şimdi bu ifade eğer ki başarılı bir şekilde alındıysa arkadaşlar, scanf fonksiyonu bize ne yapacaktı? Bir değerini üretecekti. O zaman bu while döngüsü eğer scanf fonksiyonu başarılı bir şekilde klavyeden e, integer tipinde rakam aldığı zaman veya rakam veya sayı aldığı zaman çalışsın. O zaman bunu bire denkliyorum. Denktir bire diyorum ve bu while döngüsü çalışmış oluyor artık arkadaşlar. Şu while döngüsünün parantezlerini açalım. Karışıklık olmasın. Şimdi burada bir if yapısı yapalım şuraya. Bir if yapalım buraya. Eğer şifreyi doğru girdiysem arkadaşlar. Şifreyi doğru girdiysem direkt beni sisteme atsın. Karşılaşsın, bana bir karşılaşma mesajı atsın. Ne yazsın bana? Printf ile başarılı giriş yazsın buraya. Başarılı giriş. Şöyle alt satıra atsın tekrardan. Şimdi if neyse if bunu yapacak. Şifre eğer ki yirmi üç kırk beş ise, benim girdiğim yirmi üç kırk beş ise o zaman buradan password'u, şuradan password eğer denk ise user password başarılı şekilde girmiş oluyorum anlama geliyor bu ve bunu buraya atıyor. Şimdi bir if yapısı daha oluşturalım arkadaşlar. Bir if daha yazalım buraya. Ne olsun burası arkadaşlar? Yanlış gir giriş olsun. Yani ne olsun burası o zaman? Password. Şurada password, pardon. Şu password denk değildir. Şöyle denk değildir. User password'sa.
<clears throat> Ne işlem yapsın şurada? Burada birden fazla işlem yapacağız. Bu yüzden o zaman şu if'in süslü parantezlerini açayım ben. Ardından password eşit değil user password'san önce bir bize bir yazdırsın ekranda. Printf yazsın. Ne yazsın? Yanlış şifre girdiniz yazsın. Yanlış şifre. Şöyle ters slash n'le bu da alta insin bir daha. Ardından bir counter değerimiz olsun arkadaşlar. Hani üç hak vereceğiz ya buna. Şuraya bir integer tip, tipinde counter değişkeni tanımlayayım. Integer C N T olsun adı. Başlangıç değeri sıfır olsun. Şuraya şunu yaptıktan sonra bir counter'ımızı bir arttırsın arkadaşlar. Yani üç hak vereceğiz. üçe kadar gitsin. Önce şöyle bir bir arttıralım. C N T incrementini alalım. Ardından burada bunu tekrar e, tekrar while'a gitmesi için e, şu if ifadesinin tekrar while'a girip bizden bir kere daha şifre almamızı sağlayabilmesi için buraya ne yazıyorduk arkadaşlar? Continue yazıyorduk. Bunu bir önceki dersimizde işlemiştik zaten. Şuraya continue yazalım. Yani ne oldu arkadaşlar burada? Şifreyi girdik, diyelim ki yanlış girdik. Yanlış girdik, girdiğimiz için önce counter değerini bir arttırdı. Ardından burada continue yazdığımız için tekrar while'a geldi. Tekrar bizden şifre istedi. Tekrar şifremizi girmiş olduk. Yanlış şifre. Şuraya tekrar deneyin de ekleyelim. Tekrar deneyin. İniz. Tamam. Şimdi ben mesela üç hak vermek istiyorum ya kullanıcıya. O zaman şunu bir ne yapalım buraya? Bir if daha yazalım şuraya. Bir if yazalım şuraya. Nedir arkadaşlar? Counter değerini counter değerini üçe, eğer counter değeri denktir üç ise arkadaşlar ne yapsın? Şey yapsın arkadaşlar. Bu artık bu sistemden atsın, kullanıcının girmesini izin vermesin, sistemi kapatsın. Ne yapsın? Yani bunu neyle sağlayacağız? Break ile sağlayacağız arkadaşlar. Break, şuraya break yazıyoruz. Şu şekilde. Yani counter değeri üçe ulaştığı zaman, hani üç deneme yaptığım zaman ben artık bu beni şu break ne yapıyordu arkadaşlar? Şuradaki while'ın içinden beni artık atıyordu. Artık bir daha benden şifre gireceğim, şifre gireceğim bir yer vermeyecek. Scanf fonksiyonuyla bana şifreyi girebileceğim bir yer vermeyecek arkadaşlar. Şöyle bir bunu derleyelim. Çalıştıralım. Çalıştıktan sonra bir daha anlatalım. Daha anlaşılır olsun. Kontrol F beş. Şimdi lütfen şifrenizi giriniz diyor. Nereye geldi burada?
Şöyle şunu şuraya çekeyim. Şu ilk, ilk lütfen şurası çalıştı. Tamam. Şimdi scanf fonksiyonu çalışıyor şu an, bekliyor. Ben klavyeye bastığım zaman scanf fonksiyonu çalışacak. O zaman ben bir önce yanlış şifre gireyim. Ben şifreyi ne belirlemiştim burada? yirmi üç kırk beş belirlemiştim değil mi arkadaşlar? Ben mesela yanlış gireyim. Kaç gireyim? on iki otuz üç girdim. Yanlış şifre dedi. Tekrar deneyiniz diyor. Şimdi bir hakkım gitti, kaldı iki hakkım. Bir daha yanlış gireyim. İşte on bir yirmi üç gireyim. Tekrar yanlış. Bir daha yanlış gireyim. kırk dört elli, kırk dört otuz üç girdim. Bu son hakkımdı arkadaşlar. Bu doğru değilse eğer yanlış şifre dedi. Tekrar deneyiniz dedi. bir, iki, üç. Counter değerini arttırdık. Ee, bir kere daha gireyim şöyle. otuz üç otuz üç olsun. Yanlış şifre sürekli giriyor. Şimdi nerede hatamız var? Buralarda bir yerde hatamız var arkadaşlar. Şunu giderelim o zaman. User password denk değil user passwordsa printf yanlış şifre tekrar deneyiniz. Counter'ı arttır. Tamam. E, şu if'i e, continue'nun önüne alalım arkadaşlar. Şurayı yanlış yere yazdık. Niye? Çünkü sürekli continue ile dönüyor. Sürekli başa dönüyor. Şuradaki if'e gelmiyor. Şurayı keselim buradan. Şuraya yazalım şöyle. Şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi ne olacak burada? Tekrardan anlatalım. Printf'ten girdi şifremizi. Counter değerini artırdı. Önce counter'ı karşılaştırdı. üç üçe denk mi? Değil. O, o zaman break fonksiyonu, if'e bağlı olan break fonksiyonu çalıştırmadı. Tekrar continue bizden tekrar girmemizi istedi. Counter değeri artık iki idi. iki ile karşılaştırdı, denk değil. Tekrar continue. üçe geldiği zaman artık denk, break çalışacak bu sefer. Şu break şu if'e bağlı arkadaşlar. Break de while döngüsünden bizi terk etmemizi sağlayacak. Az önce bunu yanlış yere yazmıştık. O yüzden bir hata aldık. Şimdi tekrar çalıştıralım. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Örneğin on bir, yirmi iki, yirmi, otuz üç, kırk dört, on iki, on iki girdim. Şu an bizi attı sistemden. Tekrar girmeme bir şey vermeyecek. Şu an bir tuşa bastığım an beni sistemden attı. Çünkü üçüncü hakkım doldu. Tekrar çalıştıralım. Şöyle ilkini yanlış gireyim. otuz üç kırk dört. Doğru şifrem neydi arkadaşlar? Şuraya bakayım. yirmi üç kırk beşti değil mi? Şöyle yirmi üç kırk beş girdiğim zaman başarılı giriş dedi arkadaşlar. Şöyle başarılı girişle başarılı bir şekilde giriş yaptı. Yani şurayı çalıştırdı. Şu, şu başarılı girişi çalıştırdı. Artık ben mesela bir sistem oluşturacaksam, örneğin bir başka bir form oluşturacaksam şu if'e bağlı olarak burada şuraya oluştururum ve bir işlem yapmasını isteyebilirim ondan. Buraya eklerim o şeyleri. Diğer şekilde şifreyi yanlış girdiği zaman sistemden atacak. Bir daha deneyelim istiyorsanız.
Şöyle kodlarımızı bütün şeklinde görelim bir kere daha. Neydi arkadaşlar? Define bir şifre tanımladık. Ardından bir kullanıcı şifresi girebilmesi için bir değişken, integer değişken tanımladık. Bir de counter değeri tanımladık. Sayıcı e, sınır değerine ulaşabilmesini hesaplayabilmemiz için. Sonra printf'le direktif verdik. Şifre hakkın şifresini girmesini istedik. Sonra while döngüsü oluşturduk burada. Şurada while döngüsü. Şu while döngüsünün içinde scanf ile e, kullanıcının klavyeden girdiği değeri aldık. Bunu user password'un içine yazdık. Eğer ki kullanıcı değeri, yani integer tipinde başarılı bir şekilde girdiği zaman bir e, scanf fonksiyonu bir değerini üretecekti ve bir denkte bir olduğu için while'ın içi çalışacaktı arkadaşlar. While'ın içinde if tipinde e, şey if koşuluyla önce başarılı giriş sağlandı mı sağlanmadı mı şeklinde bir e, kontrol ifadesi yaptık buraya. Başarılı sağlandı, başarılı giriş sağladığımız zaman başarılı girişle bizi karşıladı. Ardından şu tekrar bir if yapısı oluşturarak e, yanlış şifre girdiğinde ne yapması gerektiğini söyledik sisteme. Printf ile yanlış şifre girdiğini tekrardan izledi ve counter değerini bir arttırdık. Ardından şurada bir if yapısıyla counter değeri eğer denktir üç ise şuradan break fonksiyonu çalıştırdık arkadaşlar. Break fonksiyonu ne yaptı? Bizi while'ın içinden artık attı. Sistemin içinden attı. Bu sisteme artık giremeyiz. Eğer ki counter değeri üçe ulaşmamışsa bu şu continue e, continue fonksiyonuyla tekrar while'a while'a döndürdü bizi ve tek sistemi tekrar bize deneme şansı verdi. Bu şekilde arkadaşlar, umarım anlaşılmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki derste görüşmek üzere.